Babatorik.
Bankasya birinci Lig'de Tavsanli Linyitspor Karsiyaka'yı konuk edecek. E, açıkçası Karsiyaka açısından çok kötü bir sene başlangıcı bu. Yani beş maçta sadece bir puan toplayabildiler ve e, onlar açısından tehlike çanları, yani en azından şöyle söyleyebiliriz. Yani Karsiyaka düzelebilir, iyi konuma gelebilir, yine yukarılara tutunabilir ama beklentiler çok yüksekti Karşıyaka'da. Bu sene yüzüncü yılını yaşayacak bir takım ve Reha Kapsal'ın ekibi hakikaten e, iyileştirilmiş bir kadrosu var elinde. İyi oyuncuları transfer etmiş bir Karsiyaka var. Beklentiler bu anlamda çok yüksekti ama lige çok çok kötü bir başlangıç yaptılar. Tavsanli ise geçen sene çok mütevazi bir takım olarak çok önemli işlere e, imza atmıştı. Özellikle iç saha maçlarında çok uzun süreli bir e, yenilmezlik istatistiğiyle beraber e, elde ettikleri puanlarla e, yani yukarılara tutunmayı başarmışlardı ve hem sempati açısından büyük bir sempati toplamışlardı hem de çok önemli bir başarıya imza atmışlardı. Bu sene de açıkçası iyi başladılar. Onların da beş maç sonunda on puanları var. Onlar açısından da yine lig geçen seneye benzer bir şekilde özellikle iç saha maçları öyle gidiyor. Yine yenilmediler. Bir beraberlik, bir galibiyette dört puan topladılar içeride. Karsiyaka açısından özellikle son haftalardaki bu kötü gidişiyle birlikte hani belli şeyler e, tartışılmaya başlandı ki çok güvenilen, belki de çok fazla saygı da duyulan camia içerisinde Reha Kapsal'ın bile durumu biraz e, tartışılır konuma geldi. Çünkü hakikaten beklentiler çok büyük. Karsiyaka büyük bir camia ve yüzüncü yıl, yüzüncü yılını yaşarken playoff, en azından playoff oynayacak bir kadro oluşturduklarını düşünüyorum. Bu maça dönecek olursak e, iç saha maçlarında Tavşanlı'nın başarısı ortada. Karşıyaka'nın da bu maçta en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ben yine de taraf bahsinden biraz uzak durulmalı. E, ama oynayacak insanlara da beraberliği diğer ihtimallerden biraz ön planda görüyorum. Ama ben az gollü seçeneğini burada tavsiye edeceğim. O yüzden benim ilk yorumum bu maçla ilgili alt seçeneği olacak. Onun dışında da dediğim gibi iddiada taraf e, bahsinde bu maçla ilgili arayacak insanlara da e, beraberliğin biraz daha ön planda olduğunu söyleyebilirim ama ben olsam e, sadece az gollü seçeneğini tercih ederim.
Babatorik.